Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Sağlık Bakanlığı işçi alımı kura çekimi yayınlanmaya devam ediyor. Şu ana kadar hangi iller açıklanmış oldu? Hepsi bitecek mi? Nereden tümünü görüntüleyebileceğiz? Ben izleyemedim, kaçırdım, gözümden kaçtı, çok hızlı geçti, sistemi bir türlü anlayamadım vesaire diyen birçok kişi olmuştu. Tek tek hepsini yanıtlamaya gayret göstereceğim. Tabii birçoğunuz belki de takip etmiştir. Kazanamadığını veya kazandığını görebilmiştir. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim arkadaşlar. Sadece bu alımla sınırlandırmayın. Sağlık Bakanlığı'nın ikinci etabında veya herhangi bir bakanlığın işçi alımları, memur atamalarını vesaire hepsini değerlendirmeye devam etmiş olun. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bütün atama süreçlerinden en iyi şekilde haberdar olmak için ücretsiz bir şekilde bu kanala abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Aynı zamanda kura çekilişinin canlı yayın linkini veya kura sonucunun nereden görüntüleyeceğinizle ilgili bütün linkleri yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla o sayfaya da erişim sağlayabileceğinizi de belirtmek istiyorum sevgili dostlarım. Şimdi Sağlık Bakanlığı işçi alımı dün de belirtmiş olduğum üzere bugün saat 10 itibariyle başlayacak dedik ve süregele devam edecek. Artık ne zamana kadar sürecekse 5'e 6'ya kadar vesaire. Yani bir gün içerisinde bitirilmesi hedefleniyor. 28 Mayıs'tan bahsedilmedi. İkinci günden bahsedilmedi. Resmi yazıda herhangi bir ikinci gün görüyor musunuz? Ben göremiyorum. O yüzden ne yapacağız? Sağda solda verilen yanlış bilgileri itibar etmeyeceğiz. Hocam şu iki gün dedi, bu iki gün dedi vesaire, şu kanal böyle dedi. Dikkate almayın. Sadece resmi yazı. Bakın resmi yazı ne diyor? 27 Mayıs saat 10 itibariyle başlayıp devam edecek. 28 Mayıs'tan bahsetmiş mi? Hayır. Lütfen ama lütfen resmi yazının dışına çıkmayın. Hocam eskiden öyleydi. Eskiden öyleydi. Her zaman öyle değil. Her zaman sistem aynı devam etmiyor olabilir. O yüzden hani bugün şu anki atama neticesiyle beraber, şu anki sayıyla beraber bir güne demek ki sığdırılabilecek bir sayı. Eskiden 8500'dü, 11.000'di, 10.000'di vesaire. O yüzden 2 gündü. Şu an 3000 küsür bir atama olacak. Çok düşük bir atama. Çok düşük bir rakam. Milyonlarca insan başvuru yaptı. Çok düşük bir rakam. Çok zor bir ihtimal aslında isminizin çıkması. Doğru mu? Yani burada aslında sizlerin isminin çıkma olasılığı yani binde bilmem kaç. Haliyle şansınızın çok düşük olmasıyla beraber sizin burada yapabileceğiniz herhangi bir durum yoktur. İnşallah nasibinizde ve gerçekten çok ihtiyacı ve muhtaç olan kişilerin hakkında hayırlısı olarak çıkması duasıyla elimizden geldiği kadarıyla sadece bu Sağlık Bakanlığı değil her türlü bakanlığı sizlerin karşısına çıkarmaya gayret göstereceğiz. Dediğim gibi Sağlık Bakanlığı'na sınırlandırmayın kendinizi. Bunun haricinde illerin kura çekiliş sırasında plaka koduna göre oluyor demiştik. Adana'dan başladı 01, 02, 03 vesaire. Ta ki Düzce'ye kadar 81 plaka koduna kadar sırayla devam edecek. En sonki aşamada merkez teşkilat dedik. En son baktığım kadarıyla Van'a kadar gelmişti. Saat 16.35'lere kadardı. Van'a kadar gelmişti. Yani %80'i, 75'i, 80'i bitmişti. Diğerleri de gün içerisinde bitecek. Yani saat 18'e kadar totalde yüksek bir ihtimalle bitmiş olacaktır. Hocam ben işte izleyemedim, kaçırdım, göremedim vesaire, sistemi anlayamadım. Nereden bakabileceğim sonucuma? Saat 22'den itibaren işçisağlık.gov.tr sonuç adresi üzerinden görüntüleyebileceksiniz. Onun linkini de yorum kısmına sabitledim. Sonuç linkine de rahatlıkla erişim sağlayacaksınız. Ama şu an değil. Saat 22'den itibaren. Anlaştık mı? Şu an çünkü hocam bakıyorum bakıyorum olmuyor. Tabii olmaz. Saat 22'den sonra ancak sisteme düşecektir. 22'den sonra da milyonlarca insan oraya yığılacağı için hala yazmıyor, yazamıyor olabilirsiniz veya sisteme giriş yapamıyor olabilirsiniz. Sabahleyin deneyin, geceleyin deneyin, ertesi gün deneyin vesaire. Hani hemen o saatte görüntülemeyebilirsiniz sevgili dostlarım. Dediğim gibi şu an hali hazırda süreç devam ediyor. Canlı yayın devam ediyor. Yüksek bir ihtimalle gün içerisinde bitmiş olacaktır. Saat 18 sularına kadar sevgili dostlarım. Tüm sonuçlar açıklandıktan sonraki aşamada isminiz çıktığı takdirde, isminiz yayınlandığı takdirde tekrar bilgisini buradan aktaracağım. Dediğim gibi bütün atama süreçlerinden en iyi şekilde haberdar olmak için kanala abone olmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda Sağlık Bakanlığı haricinde Orman Genel Müdürlüğü zaman zaman atama yapabiliyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı destek personel ataması yapabiliyor. Veya farklı kurumlar, kuruluşlarda birçok destek personel ataması yapılabiliyor arkadaşlar. Onları da takip etmiş olacaksınız. Umarım her şey gönlünüzce olur tekrar. Hak eden ve gerçekten muhtaç olan herkesin hayırlısıyla kazandığı haberini almak duasıyla. Kendinize şu an için iyi bakın. Hoşça kalın.